<laughs> Hemen geliyorum.
<laughs> Çok şükür yarabbim.
<laughs>
Arkadaşlar bu yayını fazla yaptırmam ben. <laughs> Zaten daha hiç kimse almadığı için.
Evet arkadaşlar, şimdi isimlere başlıyorum. İstediğiniz herhangi bir isim olabilir. Evet. Kuzişimin ismini yazıyorum önce.
Evet.
Yanlışlıkla şey şuraya gitti.
Olsun.
Kendi ismimi de yazayım şuraya.
Yalnız çok heyecanlı oldu.
Bu da benim. Arkadaşlar istediğiniz herhangi bir isim veya kendi isminiz ünlü olabilir herhangi.
Wow, Eylül, yeni abone, yeni abone diye geliyorlar. Bildirim iki kişi abone olmuş sadece artık. Yani bana öyle bir o kadar bildirimler gelmiş.
Benim dört yüz seksen yedi dört
iki yüz olmuş ki.
iki yüz elli altı. iki yüz elli yedi. beş abone.
Wow, çok iyi.
Ben de e, şey <laughs> ben kaç aboneydim? dört yüz dört yüz seksen yedi dört yüz seksen sekiz dört yüz seksen dokuz sekiz dört yüz seksen dokuz dört yüz doksan dört yüz doksan ben de beş abone kazanmışım.
Aha lan, beş abone kazanmışsın ikimiz de. Aha lan canlılar.
Bir kişi var arkadaşlar şu an.
Canlılardan çok iyi kazanıyor. Aha.
Evet, o kişi kim acaba? Yorum yazabilir mi?
Evet.
Buradaki yazıyı görüyorsa. Evet, isim yazıyorum.
Evet arkadaşlar, isterim herhangi bir
Emre. Emre sensin, tamam. Yazdım. Sıfır kişi var. Hangi ara düştüğünü anlamıyorum.
<laughs> Ama bu canlı yayın çok uzun sürmesin. Birlikte de bir şeyler yapalım. Hiçbir şey.
<laughs>
Şimdi canlı yayına bir an bağırdı sarı geldi. Ne oluyor lan? Oğlum yeni aboneler geliyor. Yuppi. Yüzde yüzü de tamam dedi.
Benim
İyi bak. Şu şeye bak. Bak. Burada işte. Yani burada da ne yazmış bir şaka yazmış. Bir dakika yorum geldi.
iki kişi var arkadaşlar.
Evet bak şimdi.
Ben de yorum yazmıştım ama yorum çıkmamış abi. Ben de yazmıştım ki.
Rinat. YouTube uyarı derken sen kimsin?
Bir dakika, ne yazmış? Kanka, bu arada o tüm canları falan diyor, böyle şey yapıyor. E, bu canlı yayını kapat falan. Yoksa YouTube yarın ya, ya YouTube'un öyle bir şey yok. Ne yazmış Allah aşkına?
beş dakika içinde kapatmazsa kanalı kapanır.
Aynen kanka. YouTube'da durduk yere bunu yapacak.
Ha! YouTube durduk yere bunu niye yapsın arkadaşlar?
Ya kanka. Şu an evet, direkt engelle.
Engelliyorum ben bunu.
YouTube olsaydı yanında tik çıkardı.
Evet arkadaşlar dokuz. Aa, Metehan Turan, pardon görmemişim. Bir dakika, üstteymiş. Leyla Taş. Okey. Miray Yazel. Çok değişik değişik isimler öğrendim ya.
<laughs> Aynen ben de.
Kaç yaşımda olduğumu söylemiyorum. Emoji koyabilirsiniz. Tamraz yazdım. Durabilirsin. Niye mod yap- yapayım ki? İsminde tik olsa. Ahfer. İlk defa Ahfer yazıyorum.
<laughs>
Yaşımı söylemiyorum veya kaçıncı sınıfta olduğumu söylemiyorum demiştim. on altı kişi oldu oha.
Oo çok iyi.
Emine. Elif Su. Hep farklı farklı kişiler yazıyor, güzel. Söylemek istemiyorum ya. İstemiyorum. Söylesem ne olacak bu arada?
Evet, isim. Wow, direkt bu kadar attı mı?
Heh.
İki, biri de bir yorum yazarken saniyede yorum artmış. Ben de daha yeni canlı açtım. Ya kuzenime çok kişi geliyor. Bana öyle çok kişi gelmiyor. Ama yine de geldi birkaç kişi. Teşekkür ederim. Belki bu yayına da gelirler.
Doruk.
Ben artık hep canlı açacağım.
Efe. Hep erkek kişiler var. Ama ben erkek değilim.
<laughs> Git ya kanka, ben sana erkek.
Heh.
<laughs>
Aybüke. Yağmur.
İbrahim, Mehmet, Şuan, Deniz, Elmira. Wow, arkadaşlar çok kişi yorum atıyor.
Him. Neçivan.
Kapatma.
Deniz. Elmira. Biraz ya- yavaş yavaş sakin. Tamam.
<laughs>
Yazdım herkese. Yağmur'u yazdım. Yaksmur mu?
Yaksmur. Ya Yağmur demek istemiştim, boşver.
Ee, İmral. İmral yazmadım. Arkadaşlar yana kaydım hızlı yazacağım diye yanlışlıkla Ayla.
Evet işte öyle oluyor.
İmral yazdım. Duyuyor musun? Heho. Cansu. Nilay.
Ya.
Bayağı isim yazıldı evet. Sıla. Sila mı Sıla mı? Of.
<laughs> Sıla.
Önceki evet, evet ama önceki yanımda yayınımda da Sila yazıldı.
Sila diye bir isim yok. Ya şey hani I, I aynı şeydiler ya.
<laughs> Silas mı?
Silas.
Ee, onu bilmiyorum.
Kanka Sivas falan demeye çalışıyorum.
Arzu yazdım.
Canlı, canlı yayında hiç bilmediğim isimler öğrendim.
Sıla yazdım. Sıla orada. Sıla orada. Bak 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 bak. Burada burada. Yazdım. Yeter. Zöhra, e, sen Azerbaycanlı falan mısın ya? Dur ben yine de yazmaya çalışayım. Ee, böyle yazdım değil mi? Emoç mu? Okey.
Emoç, iyi misin?
<laughs>
Oradan mı geldi lan akla?
Aynen.
Emoç, iyi misin?
Lan.
Anime sesine benziyor mu? Çünkü önceki yayında herkes bana anime sesi dedi de.
Ha.
Sesim cidden anime, animeye benziyor mu oğlum? Bir gram bile benzetemiyorum ben.
Bence de benzemiyor.
Ya hayatımda hiç anime izlemememden dolayı benzetemem de.
Azerbaycan. Okey. Sen Azerbaycanlısın demek ki. Okey.
Azerbaycan yazma dedi.
Yazayım mı? Doktor. Tamam, doğru yazdın diyor. En azından anlayabiliyorum.
<laughs> Arkadaşlar cidden sesim anime sesine benziyor mu?
Tamam. Arka Arkadaşın istiyorsa Yağmur yazalım.
Sadece düşünüyorum.
Tabii ki. Çarşamba. Çarşamba. Çarşamba.
Carşa.
Eh,
<laughs>
Çarşamba mı yazayım? Çarşamba mı yazayım? Hemen yazar mısın? Çarşamba mı?
Sanırım o Azeri mi?
Çarşamba mı?
Pardon, Azerbaycan mı? Hani Azerbaycanlıysa
Moderatör.
Arkadaşlar sadece moderatörler sadece biz kuzenimizle birlikte tanıdığımız ve sevdiğimiz sanal hani çok uzun zamandan beridir olduğumuz sanal arkadaşlarımız ya da bir akrabamız falan, hani kuzenimiz falan olursa olursa yaparız.
Amma hızlı konuştun. Amma hızlı konuştun kız.
Üf, ben bu kadar hızlı konuşmuyorum.
Ru Ru Rukay Ruk Rukaya. Yazayım mı şimdi? Dur yazıyorum. Ru Ya Çarşamba. Şamba.
Kutu yok.
Moderatör yapamam maalesef şu an. Thanos, evet öncekinde de Thanos yazmıştım.
Thanos. Her yayında Thanos yazdırıyorlar ki zaten.
Evet. Zahra. <laughs> Zahra. <laughs> Benim Max okuyor.
Zahra.
Sabitledim canım tabii ki.
Ne oldu?
Dört yıl önce katıldı. Ne? Zahra yazdım, Zahra. Yani benim Zahra diye okuduğum şey işte.
<laughs> Benim de hayalim bir şey işte.
Rica ederim. Çok samimisin. <laughs>
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Benim yayında da hep böyle yorumlar gelmiş. Cidden teşekkür ederiz.
Selana.
Selena.
Selana yazmış ama.
Selena değil mi? Kuzey Selena değil.
Selana yazdım.
Selena diye bir isim var. Ha ben kalsam böyle var da.
Aa.
Aa, öyle isim ya.
Aa. Teşekkürler. Goti.
<laughs> Artık kafamı çakmak şey.
<laughs> İksayal. Ne? İksa yal.
O şey <clears throat> şeysin değil mi ya?
İksayal. İksayal.
O bir YouTuber isim değil mi? Ya da şey ya.
Nazim. Thanos yazdım daha yeni ama.
Hata nasıl yazdık?
Evet, tekrar yazmak istemiyorum o yüzden.
A P T mi? Ömer.
Evet, A P T sadece bir duyuru.
Ee,
A P T.
A P T A P T A P T A P T
Em,
A P T A P T A P T A P T. Mes A P T A P T işte. Mes ben gayet düzgün söylüyorum. Merak etme. Bin tane İngilizce ders aldım. İngilizcem çok iyi. Ya İngilizce telaffuzum her türlü senden daha iyi.
çok samimi. Anar. Anar.
Emoji, emoji.
Em, e, Seyit yazacağım ve seni moderatör yapmaya karar verdim. Evet, yönetici moderatör yaptım. Emoç.
Emoji.
Yor- yorum yazarsan mavi gözükür. Benim adım Eylül. Burada. Rica ederim.
Ya bak. Ya arkadaşlar ben de o kadar çok canlı yaptım. Böyle üç tane üç sıra yazamadım ya. Üfü.
<laughs>
Bana niye gelmiyorsunuz? Hı.
Arkadaşlar e, birkaç tane daha isim yazayım. Şu kağıt bitsin sonra benim gitmem gerekiyor.
Arkadaşlar bu arada sesim anime sesine benzetiyorum. Benim yayında herkes benim sesimi anime sesine benzetiyor ve cidden bu sorunun cevabını istiyorum. Benziyor. Hayatımda hiç anime izlemedim. Bu yüzden hiçbir fikrim yok ama bence benzemiyordur.
Evet, kendi fikrinizi bir yazın. Yani merak ettik ya.
<laughs> Evet.
Ne bileyim, animeye benzemiyor bence.
Belki de YouTube biraz daha inceltiyordur ama bilmiyorum.
Evet. Apatı yazdım, yazıp durma.
<laughs>
Evet, Azerbaycan şeyleriyle doldu.
<laughs>
Teşekkürler. Düştüm. <laughs> Düştün mü?
Otururken bir şey
Nasıl düşmeyi becerdin otur?
Ne bileyim.
Lal. Ya senin yazdığın isimler çok değişik, Azerbaycanlı olan kişi.
Ya belki de Azerbaycanca isimlerdir.
Evet işte Azerbaycancası zaten.
Aynen.
<laughs> Ben ben ben.
Ne?
Hı hı.
Yazdım bu arada. La nasıl okunuyorsa artık. La ama la bütün gel Azerbaycanlı kişi bütün aklına geldiği isimleri yazıyor.
<laughs> O kadar çok arkadaş çevren olabilir ya.
<laughs>
Kanka çünkü bak benim mesela e, sadece şöyle iki, e, yarım saatte sadece ikisi oldu.
İki tane daha isim alır, alalım. Sonra bitireyim canlı yayını.
Evet.
İsterseniz kendi kanalımda yorumlara yazıp konuşabilirsiniz benimle.
Abone de olursanız çok mutlu oluyoruz. Çünkü abonemizi artırmaya çalışıyoruz kuzenimle ben canlı açarak hani e, çünkü abonemiz artarsa hani bazı hedeflerimiz var. Örneğin P K X D kreatörlüğü hani gibi. Tabii onun için daha çok bir şey yapmamız gerekti.
Evet.
beş bin abone.
Aklınıza gel- gelen iki isim Ali yazıyorum. Evet, moderatör olduğu için yanına kalp koyuyorum. Yani emoji olarak istediğiniz herhangi bir şey yazarsanız.
Evet. Evet, emoji bu arada istediğiniz kolay şekilde de emojiye de
Deniz. Ee, sadece iki tane daha isim yazacaktım ama durun bekleyin. Ben bir devam edeyim.
Sadece beş tane daha. Tamam mı?
Tamam.
İyi.
Evet. Ee, eğer yazacağınız başka bir isim yoksa ben bu yayını kapatacağım. Tam on dört kişi olmuş. Ha selam. Aa, Potter fan. Potter fan geldi.
Aa, bir dakika, Potterhead mi geldi?
<laughs>
Ee, selam, ben de Potterhead'im ve kuzenim Harry Potter'dan nefret ediyor.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Ee, kuzenim Harry Potter sevmiyor.
Evet, Şevval'in kuzeniyim.
Aa, mister Potter falan mı geldi? Ay ben bir an... Ay hoş geldin. Ay pardon seni fark etmedim ben. Kuzenim de Potter deyince hoş geldin. Evet, Şevval'in kuzeni. E, <laughs> ben, ben Şevval'im. O benim şey, e, iyi olduğum bir arkadaşım.
Görüşürüz Emoç.
Ay keşke canlıma gelseydin, seni moderatör yapardım ya.
Olduğunda.
<laughs> Hoş geldin. Ya abla senin gelmene sevindim ben. Ben kendimi canlı açmışsın doğru. Şevval'im ya. <laughs> Teşekkür ederim. En sevdiğim Potterhead kanallarından birisin cidden.
Saat baş.
Abo, e, bence abonenin çok daha fazlasını hak ediyorsun. Editlerin şeyin çok iyi.
Hiranur. Evet, arka sayfayı bile geçtik, evet.
<laughs> Evet.
Evet, Türk, Türk'üm ben. Yani herhalde onu diyorsun.
Dur, değil mi?
Arkadaşlar bu arada burada şu an mister Potter falan da abone olursanız seviniriz. O kendisi benim çok yakın bir sanal arkadaşım. Ona da abone olursanız mutlu olursunuz.
on dört kişi kaldık, bayağı iyi.
<laughs> Evet ama isimler bitti.
İsim bitti.
<laughs> İsimler bitti.
İsimler daha var diyen kişiler var ama.
<laughs> Rica ederiz. Ben de öyle bir canlı yayın açarım. Ama şu an mesela ben kapatmak zorunda kaldım. Kuzi başladı.
Tural.
Ayşe. Sanırım yine Azerbaycan.
Evet arkadaşlar, daha fazla duramayacağım. Tamam, son.
Evet.
Lütfen son olsun.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. mister Potter falan görüşürüz bu arada.
Aa, ay, görüşürüz deyince habire şey isimler çoğalıyor.
Aynen. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. mister Potter falan sana da görüşürüz. <laughs> Çünkü canlıya gelmene cidden sevindim.
Benim adım Eylül bu arada. Görüşürüz arkadaşlar.
Aa, Ayşen de yaz. Bir dakika son olarak Ayşen.
Ayşen! Aa!
Bir dakika. Ama Ayşen e, şey çıkıyor. E, Potter. Evet.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.